Hello! Merhaba, ben Burke Hedges, Bora hattından esinlenme kitabının yazarı. Kitaba Pablo ve Bruno ile ilgili bir hikaye ile başlayayım. Her ikisi de finansal özgürlük için farklı yolu izliyorlardı. Burada onların ders alabileceğiniz öyküsünü izleyeceksiniz. Şimdi arkanıza yaslanın ve Bora hattı öyküsünün keyfini yaşayın. Uzaklarda bir vadinin kenarındaki küçük bir köyde Pablo ve Bruno isimli iki arkadaş yaşarmış. Her ikisi de çok genç olup güzel bir yaşamı hayal ederlermiş. Sık sık birbirlerine hayallerini anlatır, nasıl köyün en başarılı adamı olacaklarından bahsederlermiş. Çok çalışmaktan asla korkmazlar, hayallerini ve amaçlarını gerçekleştirmek için fırsatları araştırırlarmış. Bir gün fırsat karşılarına çıkmış. Köyün muhtarı, vadinin karşı yakasındaki kaynaktan köye su getirmek üzere iki adama gerek olduğunu söylemiş. Köye ne kadar su getirirlerse o kadar para kazanacaklarmış. Bruno ve Pablo heyecanla hemen çalışmaya başlamışlar. Her gün sabahtan akşama kadar kova ile kaynaktan su taşımaya koyulurlar. Yoğun bir şekilde köye su taşımaktaydılar. Akşam olunca o günün kazancıyla eve dönmekteydiler. Bruno çalışmasından ve kazandığı paradan mutluydu. Hayallerini bu işten kazanacağı parayla gerçekleştirebileceğinden emindi. Bruno eğer daha büyük kovayla daha fazla su taşırsa kazancının da artacağını düşünüyordu. Bu fazla kazançta hayallerindeki ineği ve evi kısa zaman sonra alabileceğine inanıyordu. Ama Pablo mutlu değildi. Günün sonunda kolları ve sırtı ağrılar içerisinde kalıyor, evetkin halde dönüyordu. Daha fazla kazanmak için daha kolay bir yol arıyordu. Bir gün aklına parlak bir fikir geldi. Dağdaki kaynaktan suyu köye taşıyacak bir boru hattı döşemeyi düşündü. Bu boru hattı sayesinde kaynaktan köye gidip gelerek kova ile taşıyacaklarından daha fazla su getirecekti. Bu fikir onu çok heyecanlandırdı ve hemen planlamaya başladı. Tabii Pablo bu fikri dostu Bruno ile de paylaştı. Beraber çalışıp boru kurmayı ona önerdi. Bruno fikri çılgınca buldu. Bruno'nun tek düşüncesi o gün kazandığıyla ne alabileceği ve bunu en çabuk nasıl yapabileceğiydi boru hattı döşemenin onu yavaşlatacağını ve hedefine erişmekte geciktireceğini düşünüyordu. Onun yerine Bruno daha büyük kovalar aldı ve daha sık suya gidip gelmeye başladı. Bu metotla daha fazla para kazanacağına inanıyordu. Pablo ise boru hattını tek başına kurmaya karar verdi. İnşaatın kolay olmayacağını ve boru hattını bitirmenin zaman alacağını anlamıştı. Pablo bu işin birkaç yıl süreceğini biliyordu. Ama bu amaca inanmıştı. Her gün eskisi gibi su taşıyor ve çalışıyordu. Ama hafta sonları ve dinlenme zamanlarında boş durmuyor, kayalık araziyi kazıyor ve boru hattını kurmak için çok sıkı çalışıyordu. İlk aylarda ortada çalışmalarını gösterecek bir şeyler yoktu. Bruno ve köylüler onunla alay ediyor ve arkasından gülüyorlardı. Pablo'ya boru attı adamı diye attakmışlardı. takmışlardı. Bu süre içerisinde Bruno'nun geliri ikiye katlanmıştı. O güne kadar bir inek ve daha büyük bir ev almıştı. Yaşam tarzı da değişmişti. Şimdi işten sonraki saatlerde barlara takılıyor. Su taşımaktan kazandığı parayı harcamanın tadını çıkartıyordu. Ama Bruno'nun anlayamadığı konu, o ağır kovalarla su taşımanın bedenini her gün yıpratmasıydı. Yüzü çökmüş, vücudu çok yorulmuştu. Kısa zaman sonra bedenindeki yorgunluk ve yıpranma nedeniyle daha az su taşımaya başlamıştı. Aylar ayları kovalarken Pablo da habire çalışıyordu. Derken bir yıl ardından bir yıl daha geçti. Sonunda Pablo boru hattını bitirdi. Şimdi kova ile taşıma yerine suyu köye boru hattıyla getirmeye başladı. Pablo eskiden hiç kazanmadığı kadar çok para kazanıyordu. Su köye durmaksızın akıp duruyordu. Pablo çalışmasa da, yemek yese de, uyusa da su ha akıyordu. Pablo mutluydu. Sıkı çalışmaları, azmi ve başarısından dolayı da gurur duyuyordu. Ve şimdi boru hattından sular aktığı sürece ona da kazanç akıp duruyordu. Bruno ve Pablo'nun hikayesi hayatın ta kendisi. Onların işleri bugün insanların çoğunun hayatlarını nasıl kazandığını sembolize ediyor. Bruno parasını kova kullanarak kazanıyordu. Para karşılığı kovalarla suyu kaynaktan köye taşıyordu. Daha fazla kazanabilmek için ya daha sık gidip gelmek ya da daha büyük kova kullanmak zorundaydı. Gelirimizi arttırmak için daha çok çalışmak gerçek hayatta en çok başvurulan yoldur. Örneğin fazla mesaiye kalmak veya ikinci bir iş yapmak gibi. Aynı şekilde kovanın çapını büyütmek için daha yüksek maaşlı pozisyonlara atlarız. Bu durumda da işimizde daha fazla zaman geçirmeye başlarız. Çoğumuz Bruno gibi para için zamanımızı veririz. Ama herkesin sadece 24 saati olduğunu ve bunun da hepsini çalışmak için kullanamayacağımızı da biliriz. En zor zamanda yaşlılık, sağlık ve benzeri nedenlerle artık para için zaman veremeyeceğimiz anlar geldiğinde ortaya çıkar. Sonunda kazanç da durur. Şimdi gelin Pablo ne yapmış onu görelim. Pablo çok akıllıca hareket ederek zamanın hepsini sınırlı kazanç için kullanmamış zamanının bir kısmını boru hattını inşa için kullanmıştır. Boru hattı kullanıldığında su aktığı sürece sürekli bir kazanç geleceğini çok iyi biliyordu. Sürekli gelen para onun her gün çalıştığı zamanı da katlamıştı. Pablo bir gün gelecek ve yaşlılık veya sağlık nedeniyle para için zamanını veremeyeceğini gayet iyi biliyordu. Pablo, aklına bora attı fikri geldiğinde, sadece bora attını inşa ederek sıkı bir şekilde çalışması gerektiğini de biliyordu. Bora attı bittikten sonra, Pablo gelirinin devam edebilmesi için su akışını izleyebiliyor ve kontrol de edebiliyordu. Pablo bize, para kazanmak için her zaman para karşılığı zamanımızı vermemiz gerekmediğini göstermiş oldu. Her zaman daha iyi yollar bulunabilir. Peki siz ne yapıyorsunuz? Para için zamanını veren Bruno gibi misiniz? Yoksa sürekli bir gelir için boru hattı döşeyip çalıştıran Pablo gibi mi olmak istersiniz? Eğer kendi boru hattınızı kurma fikrine ilgi duyuyorsanız lütfen bu CD'yi size veren kişiyle temas kurun. Bora attığınızı döşemeye bugünden başlayabilirsiniz.